Merhaba beyler bayanlar, ben Onur ve bugün Counter-Strike'ın kısa tarihine bakacağız. Counter-Strike serisi Valve tarafından alınmadan önce bin dokuz yüz doksan dokuzda Minh Guzman Lee ve Jess Khalife Khalife Counter-Strike oyununu Half-Life'a bir mod olarak piyasaya sürdüler. Orijinal Counter-Strike oyununun sonrası olarak Turtle Rock Studios tarafından geliştirilen Counter-Strike Condition Zero iki bin dörtte piyasaya sürüldü. Valve, Counter-Strike'ı aldıktan sonra on bir Ağustos iki bin dörtte Valve Cyber Cafe'sindeki abonelere Counter-Strike Source beta halinde oynanabilir hale getirildi ve on sekiz Ağustos iki bin dörtte Counter-Strike Source, Counter-Strike Condition Zero oyunu sahiplerine verildi. bir Kasım iki bin dörtte Counter-Strike Source piyasaya sürüldü. Counter-Strike Source, Source oyun motorunda yapılan ilk Counter-Strike'tı ve son olarak on iki Ağustos iki bin on ikide Counter-Strike Global Offensive piyasaya sürüldü. Evet beyler bayanlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Ve yeni videolarımın ne olduğunu öğrenmek için beni Twitter'dan takip edebilirsiniz.